Birinci Cihan Harbi'nin devam ettiği yıllarda Anadolu'nun en güneyinde Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde dünyaya geldi Cemil. Okul yıllarında ileri derecede görme sorunları yaşamaya başladı. Ancak babası Niyazi Bey ve annesi Zinet Hanım'ın desteğiyle eğitimine devam etti. Lise öğrenimi için o günlerin en özel lisesi olan Mektebi Sultanisi'nde başlayan bu genç adam eğitimine İstanbul Pertevniyal Lisesi'nde devam etti. İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünden mezun olan, yazmaya hevesli genç bir delikanlı olarak Antakya'ya döndü. bin dokuz yüz otuz üç yılında yerel bir gazete olan Yeni Gün iç sayfalarında küçük bir kenarda geç kalmış bir muhasebe başlığıyla o günler için çok da dikkat çekmeyen bir yazı yayınladı. Yeni yazılar yeni dergilerde yayınlanmaya başladıkça ünü yayılmaya başladı. İlerleyen yıllarda İstanbul Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. O artık Fransız edebiyatının en usta isimlerini Türk okurlarıyla buluşturuyordu. Memleketi olan Hatay karışık bir dönem geçiriyordu. Bağımsız Hatay Cumhuriyeti'nin mahkemeleri Cemil Meriç'i hükümeti yıkmak suçundan yargıladı. Aynı yıl içinde iki güzel haber aldı Cemil Meriç. Yargılandığı suçtan beraat etti ve Hatay Türkiye'ye bağlandı. bin dokuz yüz kırk yılında İstanbul'a döndü. Yaşadığı bir kaza sonucu görme yetisini tamamen kaybetti. Ancak pes etmedi. Düşünceleri onun yolunu aydınlatıyordu. Çevresindekilerin desteğiyle tekrar yazmaya başladı. Birçoğunun sayfalar dolusu yazılarla anlatamayacağı duyguları o kısa, öz bir şekilde anlatıyordu. Birçok kitap, yazı, şiir yayınladı. O artık bir aydın olmak için değil, kendi yurttaşına yabancı aydınları eleştiren aydınlar üstü bir pencereye sahipti. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ebediyen bu dünyayı terk etti. O, ölümünden yıllar sonra bile büyük ödüller almaya devam etti. iki bin on beş yılında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. Onun hayatı eğitimden hiçbir şartta vazgeçilmemesi gerekliliğini anlatıyordu. Eğitim davamıza katkınız için teşekkür ederiz Cemil Meriç.